Ablam merhaba, nasılsın, iyi misin? Ne var ne yok? Sağ olasın. Ablacığım merhaba, ne var ne yok, iyi misin? Ablam merhaba, ne var ne yok? Ablam merhabalar.
Merhaba.
Merhaba. Ablacığım merhaba, nasılsınız? Ablam merhaba, ne var ne yok, iyi misiniz?
Merhaba.
Merhabalar.
Sizler nasılsınız başkanım?
Sağ ol ablam, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor çok şükür.
Her şey yolunda mı?
Yolunda, sağ olun.
Peki. Kardeşim nasılsın, iyi misin?
İyi.
Her şey yolunda mı? Peki. Merhaba, nasılsınız? Ablacığım merhaba. Merhaba. Merhaba ablam, nasılsın? Ne var ne yok? Tanıdın beni.
Aynen.
Hı? <laughs> Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Aramızda özel konuklarımız var. Burada belediyemizde görmekten gerçekten çok mutluyum. Umarım onların bütün sorunlarını, bütün engellerini ortadan kaldırırız. Bugün bizim meclis üyemiz İsmail Ceylan'ın da katkılarıyla Sakatlar Federasyonu'nun ve Tayvan Büyükelçiliği'nin destekleriyle Yüreğir'de bulunan birçok engelli arkadaşımızın engelleri aşması için 200 adet tekerlekli sandalye, 30 adet çocuk tekerlekli sandalye, 38 adet walker yürüteç, 10 adet vakumlu denge bastonu, 2 adet akülü tekerlekli sandalye dağıtılacaktır arkadaşlar. Geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan. Sağ olasın. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullan ablam benim. Ablacığım hayırlı uğurlu olsun. Çok selam söyle Yusuf'umuza. Sağ olasın. Görüşürüz. Sağ olasın. Hayırlı olsun kardeşim benim. 200 adet tekerlekli sandalye, 30 adet çocuk tekerlekli sandalye, 38 çok daha fazlasını dağıtabilmek için arkadaşlarımızla birlikte büyük bir her yer bundan sonra engelsiz olacak. Engellerin hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.